Kanı aksa koyup bombaydı, aksa koyup bombaydı. De bakır yine ki, Kuda kalsa kuş ki bırak da sada da hemen buladı. Kovup hazır. Hoş kurmadılar bu 1, 2, 3 dolar maşını aksaya koyalımız bugün. Aksama avtomat centra koyduk, sırası satılıp gitti. Yine birini koyalımız. Avtomat centramız 2019 yılında işlep çıkalıngan. Yani 27 milyon 200 milyon son milyon çıkardı. Alıp dolar 4 milyon .400 400'den. Avtomat karakteri 1, 7, 26 milyon son milyon. Sparkımız 2 milyon .700 700'den çıkardı. 16 yıl. Gitti. 18 yıl keçerisle. Kiyin ee, 16 yıl centramız. 31 milyon son bile çıkardı. E, 4 milyon çıkardı. 3 yıl müddete. 1, 2, 3. 2 centra bir spark koyduk. Koşka bir hafta sağda gelen araçla. E, gelse 3 maşin koyduk. Bu centramız avtomat kalıp ki. Maşin düzülgen, dım yaman. Hemen maşinimiz zor. Çok ki. Yani bak kesizde bol aldı. İdeal halette. Gelen araçla bir hafta sağda.